Baba. Baba. Baba gel. Baba. Gerçekten sensin babam.
Herkesten bunu beklerdim oğlum ama senden hiç beklemezdim.
Neyi yanlış yaptım baba ben? Düzelteyim hemen. Niye soğuk davranıyorsun bana?
Hani bana söz vermiştin. Mezarımın başında katilimi bulacaktın. Bırak katilimi bulmayı. Katilimi aramaktan bile vazgeçtin. Bu kadar çabuk mu unutacaktın babanı?
Hayır.
Yazık. Yazık.
Hayır baba, ben sana söz verdim. Sözümü tutacağım zaten. Sözümü tutacağım baba. Bulacağım katilini. Söz verdim ya ben sana baba. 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 Baba gitme ne olur gitme baba lütfen. Baba. Baba ne olur, çok özür dilerim baba ne olur. Ben bulacağım katili. Söz veriyorum bulacağım baba. Yemin ederim bulacağım.
Beni hayal kırıklığına uğrattın oğlum. Yazık sana. Yazık.
Hayır baba. Baba gerçekten gitme. Gitme gitme baba gitme baba ne olur. Baba! Baba lütfen gitme baba ne olur gitme baba. Baba lütfen baba ne olur gitme lütfen baba. Vazgeçmedim baba. Bulacağım o şerefsizi. Bulacağım. Ve öldüreceğim.
Geleceğini biliyordum. Mehmet. İçer misin?
Buraya içki içmeye gelmedim ben.
Buraya ne için geldiğini ikimiz de çok iyi biliyoruz. Ama biraz rahatlamanın kimseye bir zararı olmaz.
İki aşağılık tehdidinle beni köpeğin yapabileceğini mi düşündün sen?
Elimdeki gücün farkındasın, değil mi?
Benim kimseye verilemeyecek hesabım yok.
Bırak bu boş sözleri Mehmet. Hiç yakışmıyor sana.
Biz evlatlarımız için yaşıyoruz. Handan da ben de. Korktuğum için değil, evlatlarım zarar görmesin diye susuyorum. Senin gibi birinin şantajlarına boyun eğmem. Bedeli ne olursa olsun çıkar herkesin karşısında gerçekleri söylerim.
Halbuki çok eğlenebilirdik Mehmet.
Benim ailem ya da Handan'ın ailesi yaptıkların yüzünden zarar görürse seni bu dünyadan silerim.
Seninle işimiz bitmedi Mehmet. Dur. Daha yeni başlıyoruz. Bak bakalım o dünyayı başına yıkıyor muyum? Yıkmıyor muyum?